Evet.
Bizde şu an bize emanet kitap. Kaan'a da selamlarımızı iletelim kardeşime.
Kaan. Kucak dolusu sevgiler.
Çok güzel bir şekilde buradan ayrıldı. Geldiği gibi gitti. Onun için teşekkür ederiz bizi grupça.
Üzülüyorsan üzülme.
Onun için teşekkür ederiz bizi grupça.
Üzülüyorsan üzülme.
Üzülme, biz sapasağlam devam ediyoruz.
Evet.
Biz de dışarıda çok güzel bir şekilde savunduğunu biliyoruz.
Bizden sebep üzülüyorsun.
Bizim tek
Hı hı.
Bizden.
temsilcimiz olduğu için zaten dışarıdaki programda da ben şöyle düşünüyorum. Her gün programdadır herhalde.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bizden tek temsilci olduğu için her gün programda olduğunu düşünüyorum. Ve gözü arkada kalmasın. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Emeklerin için teşekkürler. Çok bilinen bir şiiriyle Cemal Süreyya'nın kapatalım. Sonra akşama kadar yine zaten
Okuruz.
Tabii tabii tabii.
Tabii tabii.
listelerimiz var.
Playlistini de
Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü. Kör oldum. Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Babamdan ummazdım bunu. Kör oldum. Siz hiç hamama gittiniz mi? Ben gittim. Lambanın biri söndü, gözümün biri söndü, kör oldum. Tepede bir gökyüzü vardı yuvarlak. Şöylemesine maviydi, kör oldum. Taşlara gelince hamam taşlarına. Taşlar pırıl pırıldı, ayna gibiydi. Taşlarda yüzümün yarısını gördüm. Bir şey gibiydi, bir şey gibi. Kötü. Yüzümden ummazdım bunu. Kör oldum. Siz hiç sabunluyken ağladınız mı? Cemal Süreyya'nın çok anlamlı bir şiiriydi bu. Herkese de teşekkürler.
Sağ ol kardeşim.
Teşekkürler.
Böyle acıklı bitirmek istemezdik ama <laughs> yani okumak istedim.
Biraz melankolik oldu.
Bu bilinen bir şiir yani.
Şu hangisi bir tane?
Bu.